seni sevmekten başka hiçbir şey yapmadım bugün Eni konu çaldı telefonlarım boş ver. bakmadım bugün ne gazete okudum ne de bir haber derdi yasakladım bugün kaç öpücük olmuş inanamazsın aşkı hesapladım bugün dün geceyle tam üç ay bir gün ben dünyanın Aşığı olabilirim. Ben koynunda yüz sene bin sene durabilirim. Ben Leyla'yı, Mecnun'u, Ferhat'ı, Aslı'yı, Kerem'i bilmem ama Bağdat'ı iki gözüm kapalı bulabilirim. Ben dünyanın Orada tek gözüm kapalı bulabilirim. Ben dünyanın en büyük aşığı olabilirim. Ben koyununda yüz sene bin sene durabilirim. Ben Leyla'yı, Mecnun'u, Ferhat'ı, Aslı'yı, Kerem'i bilmem ama Bağdat'ı ki gözüm kapalı bulabilirim. Yine seni sevmekten başka hiçbir şey yapmadım bugün. En iyi konu çaldı telefonlarım boş ver bakmadım bugün. Ne gazete okudum ne de bir haber der. Sakladım bugün Kapı Kaç öpücük olmuş inanamazsın Aşkı hesapladım Bugün dün geceyle Tam üç ay bir gün Ben dünyanın yaşlıyı bilmem ama Bağdat'ı iki gözüm kapalı bulabilirim Ben dünyanın en büyük aşığı olabilirim Ben koynunda yüz sene bin sene durabilirim Ben Leyla Aslı'yı, Kerem'i bilmem ama Baharatı iki gözün kapalı bulabilirim